Arkadaşlar merhaba. Sürü yönetimi ile ilgili kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sürü yönetiminde bir işletmede sıklıkla cevap alacağımız sorular şunlar arkadaşlar. 1. Sürüde sağmal oranı yaklaşık %85 olmalı arkadaşlar. Kurudakilerin oranı da %15 civarında olmalı. Biz arkadaşlar işletmelerde üretimin devamlılığı için hayvanların doğumlarının yıl boyuna eşit bir şekilde yayılmasını arzu ederiz ki böyle hal böyle olunca da otomatikman sürekli işletmede belli bir düzeyde süt üretimi olur. Bu da o işletmenin özellikle büyük çaplı bir işletme ise sütü pazarlarken pazarladığı firmayla arasında herhangi bir problemin çıkmasına engel olmaktadır. Yani her daim belli miktarda satılması gereken oranda ve de pazarladığı şirketin ihtiyacı oranında onda süt verimi, süt üretimi gerçekleşmesi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Biz normalde bir sürüde mutlaka hayvanların %80'inin en az sağmal olmasını arzu ederiz. Ortalama bu 85 ise de %80'in altına düşmesini kesinlikle arzu etmiyoruz. Yine işletmede buzağlar ağız sütünü tam olarak alıyor mu? Bu daha önce de değinmiştim. Ağız sütünü mutlaka ve mutlaka hayvanların yeterli miktarda alması gerekiyor arkadaşlar. Yine ineklerin önünde yem artıyor mu arkadaşlar? Biz genelde hayvancılıkta ad libitum dediğimiz sınırsız yemlemeye yöneliyoruz. Bazı işletmelerde sıklıkla rastladığımız şeylerden biri arkadaşlar, bakıyorsunuz hayvanların önünde yem yok. Aslında her daim hayvanın önünde yemin olması lazım. Yani hayvanların hiç aç kalmamaları lazım. Bu arada hayvanlar zaten doyduktan sonra yemekten vazgeçerler arkadaşlar. Normalde şöyle bir tabir vardır işte insanlar için sığır gibi yiyor derler. Aslında sığırlara hakaret ediliyor. Sığırlar öyle değil. Doydukları an dururlar arkadaşlar. Yemeği bırakırlar. İnsanların gözü doymaz. Yemeğe devam ederler. Bu tabiri kullanmakla aslında kesinlikle hayvanlara hakaret ediyoruz arkadaşlar. Hayvanlar öyle obur varlıklar değiller. Doydukları an yem yemeyi bırakırlar arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekir. Yine buzağlama aralığı ortalama 12 ay mıdır arkadaşlar? Buna da bakacağız arkadaşlar. Biz her inekten yıllık bir yavru almayı arzu ediyoruz. Şayet bu oran yani Buzağlama aralığı eğer bir yılın üzerine çıkıyorsa o işletmede mutlaka ve mutlaka bir problem vardır. Döl verimine yönelik mutlaka bir problem vardır. Bunların araştırılıp bulunup giderilmesi lazım. Aksi takdirde her geçen gün o işletmede döl verimine yönelik projeksiyonda kesinlikle daha büyük problemler ortaya çıkacaktır. Yine diğer bir konu toplam somatik hücre ve bakteri sayısı arkadaşlar. Bu da sütün kalitesi açısından kesinlikle kontrol edilmesi gereken kriterlerden, unsurlardan biri arkadaşlar. Somatik hücre sayısı arkadaşlar ve bakteri sayısı işte yüksekliği genellikle yaş, stres, beslenme, işte mevsim, yine özellikle mastitis gibi durumlarda bunlarda artış olur. Eğer işletmemizde hayvanlar sağlıklı ise, mastis gibi problem yoksa, çevresel olarak bir sıkıntı yoksa, stres ortamı yoksa, yani hayvanlar refah içerisindeyse kesinlikle bu hücrelerin sayısında artış söz konusu olmaz. Aksi takdirde bu hücrelerde artış olur. Bu da sütün kalitesini düşürmektedir arkadaşlar. Bu tip sütleri pazarlamakta mümkün olmayacağı gibi ki alıcı firma eğer bunların kontrolünü yapıyorsa ki mutlaka yapıyorlardır, o zaman bu sütleri almayacaktır. Ne olacak? Elde kaliteli olmayan sütler de elimizde şişecektir arkadaşlar. Biz somatik hücre ve bakteri sayısına baktığımız zaman Avrupa Birliği'nin mevzuatına göre arkadaşlar somatik hücre sayısı 1 mililitrede 500 binden az olmalı arkadaşlar. Yine bizim Türk Gıda Kodeksine göre de 500 binden az somatik hücre sayısı ve 100 binden az da bakteri sayısının 100 binden az olması bizim mevzuatımıza göre olması gerekiyor diyelim arkadaşlar. Yani 1 mililitrede somatik hücre sayısı 500 binden az olmalı. Yine bakteri sayısı da kesinlikle 100 binden az olmalı. İşte süte baktığımız zaman bu somatik hücre ve bakteri sayısı bizim için aynı zamanda sütün kalitesi için birer ipucu, birer ondan sonra göstergedir. Bunu da göz ardı etmiyoruz arkadaşlar. Yine sürünün ortalama süt verimi nedir? İşte elimizdeki hayvanın ırkına göre olması gereken süt verimini yakalayabiliyor muyuz? Şayet bunu yakalıyorsak bir sıkıntı yok. Ama bu istenen düzeye süt verimimiz işletmede ulaşmıyorsa o zaman bir yerlerde mutlaka ve mutlaka bir hata vardır. Bunları araştırıp bulup gidermemiz lazım. Aksi takdirde istediğimiz verim düzeyine ulaşmadıktan sonra tabii ki işletmede karından feragat etmiş olacaktır ya da zamanla zarar etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Yine sürünün yenilenme oranı %20 ile 25 arasındadır. Arkadaşlar işletmelerde her yıl yetiştirme döneminin başında mesela koyunlarda koç katımından önce bu işlemler yapılıyor. Ama süt sığırcılığında da genelde ilkbahar aylarında bunların yapılmasında fayda var. Ne yaparız arkadaşlar? İşletmede gerek işte ileri yaşından dolayı süt verimi ve döl verimi düşen hayvanlar. Yine herhangi bir hastalık geçirmiştir hayvan, ondan sonra artık istenilen eski performansına ulaşmamıştır gibi durumlarda hayvanların verimleri düşmeye başlar. Bu tip hayvanları mutlaka ve mutlaka tespit edip bunların sürüden ayıklanması lazım. Tabii ki bu ayıklamadan sonra da sürü büyüklüğünü muhafaza etmek için alttan gelen genç nesillerden kaliteli olanları seçmek suretiyle işletmeye dahil etmemiz lazım arkadaşlar. Şayet elimizde ayıklama yaptıktan sonra, ki bu zorunlu normalde arkadaşlar, bunu yapmazsanız ne olur? Düşük verimli hayvanları boş yere beslemeye devam edersiniz. O da ekonomik bir kayıp. Bunu mutlaka yapmak lazım. Şayet elimizde yeterince genç kuşak yoksa, yeterince sürüye dahil edeceğimiz yeni hayvanlarımız yok ise o zaman dışarıdan satın alma yoluna ya da başka bir işletmeden temin etme yoluna gideriz. İşte bunu yaparken de bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir defa o işletmemize getireceğimiz hayvanların bulunduğu işletmenin iklim, yani bölgesel durumu, iklimi vesairesi bizim işletmemize uyar mı? Yani getirdiğimiz hayvanlar bizim işletmemize uyum sağlar mı? Kondisyonlarında çok sıkıntı olur mu? Adaptasyonlarında herhangi bir problem olur mu? Bunları mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Yani işletmemiz hangi bölgedeyse genellikle o bölge iklimine, coğrafik yapısına uygun ondan sonra bölgelerde hayvan temin etmemiz lazım. Yine diğer bir husus da bu hayvanları seçerken, farklı işletmeden hayvan seçerken mutlaka ve mutlaka seçeceğimiz hayvanlar bizim sürümüzün verim düzeyinden daha yüksek verim düzeyine sahip olmalı. En azından bizim sürümüzün verim düzeyinin altında olmamalı arkadaşlar. Aksi takdirde biz ne yapmış oluruz? Dışarıdan getirdiğimiz düşük verimli hayvanları sürümüze dahil etmek suretiyle otomatikman kendi işletmemizin verim ortalamasını aşağı çekmiş oluruz arkadaşlar. Bu da yine önemli bir husus. Yani her yıl Sürünün yaklaşık %20'si ile 25'inin yenilenmesi kaçınılmaz bir durumdur arkadaşlar. İşletmelerin selahiyeti için, ekonomik olarak üretime devam etmesi için, verimli bir şekilde üretime devam etmesi için bu olmazsa olmazlardan bir kriterimiz arkadaşlar diyelim. Evet, yine işte kuruya çıkan, doğuran, tohumlanan hayvan sayıları nedir arkadaşlar? Bunlar da önemli. Tabii ki bunları kayıt tutmak suretiyle kontrol ederiz. İşte düzenli bir şekilde kuruya çıkan hayvanlar, aynı şekilde doğuran hayvanlar. İşte doğurduktan sonra bekleme süresini, yani ondan sonra o tekrar kondisyonuna ulaşıncaya kadar bekleme süresini, ondan servis periyodunu geçirdikten sonra hayvanların tekrar tohumlanması lazım. İşte bu sayılar da bizim için yine önemli kriterlerden biri. Yine bir gebelik için ortalama kaç tohumlama yapıldı? Arkadaşlar bu da çok önemli. Biz genellikle ortalama 1,5 gibi düşünürüz. Yani bir tohum, gebelik için, bir gebeliğin oluşması için işletmede ortalama 1,5 tohumlamayı geçmesin diyoruz. Hele 2'yi geçerse çok çok büyük bir sıkıntı vardır o işletmede. 2'nin üstüne çıkmasını asla ve asla arzu etmeyiz. Gönül ister ki bir gebelik için bir tohumlama. Ama tabii ki bu işletmelerde pek de mümkün olmuyor. Yani ulaşılması zor bir rakam. Fakat her ne olursa olsun ortalama 1,5 geçmemeli. Bunun yüksek olması demek arkadaşlar, dolayısıyla hayvanların birkaç kez tohumlanması demek. Bu da her tohumlama arasında ortalama 21 gün olduğunu düşünürsek ne olur? Yıllık buzağlama oranımız düşer. Yani iki buzağlama arası süre uzar. Yani ne demiştik? 380 ile 400 gün arasında. Biz 380'i geçmesin diyoruz. Yani yılda bir tane yavru diyor. 400 günü aşması demek o zaman ne olur? İster istemez işletmede ekonomik kayıplar ortaya çıkar. Bunu da asla ve asla arzu etmiyoruz arkadaşlar. Yine yapılan ve yapılacak aşılar. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Aşılar hem kaliteli olmalı hem zamanında ve de bunların tarihlerini önceden belirleyip buna göre hareket edilmeli. Zamanı, mevsimi, ondan sonra hayvanların yaşı geçirilmeden bundan sonra bu aşıların yapılması lazım. Bunu da gözden yine kaçırmıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri sürü projeksiyonu arkadaşlar. Yani sürü akım planı. Ne demek bu arkadaşlar? İşletmedeki işte atıyorum inek sayısı, Buzağı sayısı, düve sayısı, tosun sayısı gibi işletmedeki hayvan sayılarının planlanması ve de bunların düzenli bir şekilde kayıt altına alınması, bunların kontrolünün iyi yapılması arkadaşlar. Bu da işletmeler için yine özellikle sürü yönetiminde dikkat etmemiz gereken konulardan birisi deyip bugünkü dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet arkadaşlar.